Atalım.
Biraz zor ama atacağız. Kara Erol'a unu eroin diye yutturacağız.
Karbonatı eroin diye yutturalım. Daha iyi hazmeder. <laughs>
Öyle olsun.
Peki nasıl yutturacağız? Anlarsa?
Tam karbonatı verirken polis baskın yapacak.
Şevket, vallahi sende akıl yok. Oğlum, polisler bizi de yakalar.
Sahiden polis basmayacak oğlum. Teybe polis arabalarının sirenlerini kaydedeceğiz. Sarılmış gibi numara yapacağız. Biz de paraları alıp toz olacağız.
Kara Erol da numarayı öğrenince büsbütün kararır. Zenci olur. <laughs>
Ne olursa olsun. Şimdi Sarıcalar'ın köşkündeki bekçiyi kapıya alalım. Sarıcalar Avrupa gezisinde. Bekçiyi tanırım. Bir 5000 toka ettik mi bizi köşke sokar. Birkaç defa köşkü kullandım, zorluk çıkarmadı. Teybi doldurup sonra Erol'u çağırırız. Önce Erol'a telefon ederiz. Çok iyi mal olduğunu söyleriz. Fiyat da ucuz olursa <laughs> Erol da...
Böylece Kara Erol da balıklama kazığın üstüne atlar.
Şimdi sana yapacağımız planı iyice anlatayım. Bir hata yaparsak Kara Erol aynı kaza ikimizi de oturtur. Kulaklarını aç, beni iyi dinle.
Kulaklarımı açtım Şevket.
Allah Allah.
Oğlum anlatacaksan anlat. Yoksa kulaklarımı bırakıyorum. Ne sinirleniyorsun ya? Bıraktım.
Evet. Hı. Sizi istiyorlar.
Ben Erol.
Erol abi, sana çok karlı bir iş getiriyorum abi. Saf eroin abicim. Mal elimde, bundan iyisini bulamazsın abi.
Arkadaş, yanlış kapı çaldın. Ben namusuyla para kazanan bir tüccarım. Öyle kirli işlerden anlamam. Eroini görsem tanımam bile.
Erol abi, ben aynasız filan değilim, korkma. Bak, sana bir olay anlatayım da inan.
Neye inanacakmışım?
İnanmazsan milyonlar kaybedersin. Ben de malı o zaman fırıncı İbo'ya satarım.
Fırıncı İbo da nereden çıktı?
Şimdi beni dinle.
Dinliyorum.
Dinle abi.
Dinliyorum abi.
Dinliyor musun abi?
Hı.
Söyle bakalım.
Ha, şöyle yola gel abicim. Ben de malı fırıncı İbo'ya satmaktan vazgeçtim. Mal kalite. Böyle malı dünyada bulamazsın abicim. Yeter ki sen parayı hazır et. Tamam mı? Anlaştık mı?
Bana adresi ver.
Bu sefer 10.000 isterim.
Peki Rasim amca, istediğini veriyorum. Yalnız gelenlere kapıyı açtıktan sonra toz olacaksın.
Merak etme Şevket, beni tanırsın.
Sağ ol.
Teybi nereye koyuyoruz?
Arka odaya gel. Yapacaklarını biliyorsun değil mi?
Sen beni düşünme. İşi berbat etme yeter.
Senin yüzünden dayak yemekten perişan oldum. Her şey ezberinde değil mi?
Ezberimde.
Dikkat dikkat içeridekiler! Polis köşkü sarmış vaziyette. Teslim olun! Teslim olun, kaçamazsınız!
Eyvah basıldık, ben kaçıyorum.
Dur oğlum, teypten çıkıyor bu sesler. Teybi kontrol ediyorum, telaşlanma.
Şevket, ben bu numarayı bal gibi yedikten sonra Kara Erol balsız yer. <laughs> Ulan her seferinde sahi zannediyorum.
Tabii zannedeceksin. Numara sağlam. Hadi iş başına.
Tamam.
Sen burada kal, sen burada, sen burada, sen burada, sen burada kal. Feyzullah Bey evdeler mi?
Salondalar, sizi bekliyorlar.
Feyzullah Bey,
Evet Kara Erol.
tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de. Size evvela ailemi tanıtayım. Soyumla daima iftihar ederim. Bu, büyük babamın büyük babasının büyük babası. İlk defa eroini bulan adam. Bu da dayımın dayısının dayısı. Esrarın mucidi. Bu da eniştemin eniştesi. Morfini bulan adam. Görüyorsunuz, ailem iyi ailedir. Şöyle oturup işimize bakalım. Büyük resimde görülen de ailenin yüz karası. Sigara bile içmezdi.
Çok şakacısınız.
Şogun! Şogun'u Çin'den getirdim. Bir eroin yapıyor. İlaç gibi. Şogun! Haça içi, içeriye ko, geleko. Çince çabuk gel demektir. Selaminko. Aleykümko. Para hazır mı?
Evet, çantada. Eroin?
Evet, çantada.
Çanta.
Çanta.
Size itimadımız sonsuz ama müsaade ederseniz uzman arkadaş paketin bir tanesini şimdi kontrol edecek. Bu suretle eroinin kalitesini ölçmüş olacağız.
Haçama şotaki faka basmazsa.
Faka basmazsa bokoto yemişişko.
Eyvah ko.
Şimdi ne diyor?
Sade kahve içer mi diyor senin için.
Kahve içecek zamanımız yok. Başla Sarı Recep.
Az sonra ne olduğu ortaya çıkar.
Şogun. Teybiko çalıştırdın ko?
Evet Tiko.
Hani ko düdüko? Niye ko çalmıyor ko?
Bilmem ko.
Ne diyor Çinli?
Senin için çok kuvvetli adam diyor.
Vurdum mu boğayı deviririm.
Dikkat dikkat içeridekiler! Polis köşkü sarmış vaziyette.
Polis baskını.
Teslim olun, teslim olun, kaçamazsınız. Size 2 dakika mühlet veriyoruz. Teslim olmazsanız ateş açacağız.
Kaçalım.
Teslim olun! Teslim olun! Ateş!
Nasıl olmuş ha?
Çok güzel. Yahu Şevket, ağzına sağlık vallahi.
Sağ olun.
Aynen polis gibi olmuş. <laughs> Yalnız bu Kara Erol denen herif bu numarayı yutar mı dersin?
Aa, hem de kılçıklarınla yutar.
<laughs> Demek böyle öküzler de var dünyada.
Tabii.
Ben neyi merak ediyorum Şevket, biliyor musun?
Neyi, neyi?
Paketlerdeki eroinin karbonat olduğunu anlayınca ne yapacak acaba?
<laughs> Bilmem ki ne yapacak.
<laughs> Erol gibi enayileri hayvanat bahçesinde kafese koyup göstermeli.
50 kuruşa da seyrettirmeli.
<laughs> Yahut da salatalık diye toprağa ekmeli. <laughs> Bundan sonra Kara Erol'a karbonat Erol derler herhalde.
Herhalde karbonat Erol, karbonat!
Yakalarsam geberteceğim sizi, geberteceğim! Karbonat fıçısına sokacağım ikinizi de!
Şevket, Kara Erol karbonatları içmeye başlamış mıdır?
Uhu, çoktan.
Evde bırakıp üst komşuya gitseniz bile uyanıp ağlasa sesini hemen duyabilirsiniz. Cybersonic Plus ses yükseltme cihazı. Yeni nesil çip teknolojisi, 6 kademe ses ayarı, sadece 9 gram ağırlık, 30 metreye kadar ses alabilme. Emsalleri piyasada binlerce liraya satılmakta olan Cybersonic Plus ses yükseltme cihazına hemen şu anda aradığınız takdirde ekranda görmüş olduğunuz özel kampanya fiyatından sahip olabilirsiniz. Üstelik hemen şimdi arayanlara 2 adet silikon başlığı ve tam 10 tane yedek pili hediye olarak gönderiyoruz. Hemen arayın, bu kampanyadan sizler de faydalanın. Artık her şeyi duyacaksınız. Artık her şeyden, her konuşulandan haberiniz olacak. Seni duyamıyorum, ne diyorsun? Anlamıyorum. Tarihe karışacak. Sohbetleri takip etmek, konuşulanları duymak çok mu zor? Etrafınızda konuşulanları duymak istemez misiniz? Torunlarınızla, çocuklarınızla rahat bir şekilde duyup anlaşmak istemez misiniz? Cybersonic Plus ses yükseltme cihazı ile artık bunu yapmak mümkün. Bu inanılmaz cihaz 30 metreye kadar tüm sesleri alabilmekte ve bunları yükselterek net bir şekilde duyabilmenizi sağlamaktadır. Cybersonic Plus yenilenen teknolojisiyle şimdi Türkiye'de. Geliştirilmiş çip teknolojisi sayesinde size inanılmaz bir duyma kabiliyeti sağlar. Bu muhteşem cihaz sayesinde kimse sonik bir duyma kabiliyetiniz olduğunun asla farkına varmayacak. İşitme kaybı 30-40'lı yaşlar arasında başlar ve gitgide kötüleşebilir. Ses yükseltme cihazı ses dalgalarını yakalar ve artırarak olağanüstü bir duyma kapasitesine sahip olmanızı sağlar. Tek yapmanız gereken Cybersonic Plus ses cihazını kulağınızın arkasına takmak. İşte hepsi bu kadar.
Fısıltıları bile net bir şekilde duyabilirsiniz. Cihazımız kulağınızın arkasında saklıdır. Ten renginde ve oldukça küçük olduğu için kimse onu fark etmez. Kulağınıza rahat bir şekilde uyması için ergonomik olarak tasarlanmıştır. Cybersonic Plus ses yükseltme cihazı harika bir ses kalitesi sunar. Geliştirilmiş çip teknolojisi o kadar mükemmel ki uzaktaki bir fısıltıyı bile duyabilirsiniz. Taktığınız anda ne kadar net ve keskin bir şekilde duyduğunuza şaşıracaksınız. Bu harika ses yükseltme cihazı gizlilikle sizin için çalışacak. Ses işitme cihazı gibi göründüğünden kimse sizin onları 10, 20 hatta 30 metre mesafeden duyduğunuzu asla anlamayacak. O yüzden bu muhteşem cihazı her yerde, her şeyi duymak için kullanabilirsiniz. Cihazımız 6 kademe ses ayarına sahiptir. Dilediğiniz gibi açıp kısabilirsiniz. 6 kademeli ses ayarı sizlere 2 kat aşağıda bile konuşulanları duyma imkanı sağlayacak. Çocuğunuzu evde bırakıp üst komşuya gitseniz bile uyanıp ağlasa sesini hemen duyabilirsiniz. Cybersonic Plus ses yükseltme cihazı. Yeni nesil çip teknolojisi, 6 kademe ses ayarı, sadece 9 gram ağırlık, 30 metreye kadar ses alabilme. Emsalleri piyasada
İzlenmesi hiç bu kadar kolay olmamıştı. Tırpanını yenilemek isteyenler, satın aldığı tırpanın kalitesinden memnun olmayanlar, aradığında telefon başında yetkili servis bulamayanlar, Yongjia motorlu tırpanla bu tür sorunlardan tamamen kurtulacaksınız. Yongjia motorlu tırpan, tarım ve hayvancılığın telemarketi, etkin pazarlamanın güvencesi ve Türkiye'nin sayılı tarım makineleri üreticisi Barbaros Motor'un servis garantisiyle siz kullanıcılarına şimdi daha iyi hizmet veriyor. Türkiye'nin neresinde olursanız olun, yedek parça ve yetkili servise ulaşmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Üstelik Yongjia motorlu tırpanla birlikte piyasa değeri 500 TL olan T testereyi de hediye ediyoruz. T testereyle misina ile kesmekte zorlandığınız kalın saplı yabani otları kolayca parçalayabilirsiniz. Yeni tasarımıyla tam bir kullanıcı dostu olan Yongjia motorlu tırpan 52 cc motor gücüne sahiptir. Uzun saatlerce çalışsanız da asla tıkanma ve duraklama yapmaz. Bir depo benzinle çalışma hızınıza göre ortalama 3 saate kadar çalışabilirsiniz. Tarlanızdaki yabani otları yakıp toprağınıza zarar vermek yerine Yongjia motorlu tırpanla otları parçalayarak toprağınız için doğal gübre haline getirin. Şimdi buraya dikkat! Yongjia motorlu tırpan emsallerine göre %25'e kadar daha az yakıt harcar.
Yani tırpana ödediğiniz parayı çok kısa zamanda size geri amorti eder. Muadillerine göre hem güçlüdür hem de yakıt konusunda çok daha cimridir. Yongjia motorlu tırpanda kullanıcı rahatlığı ön planda tutulmuştur. Siz çalışırken tüm ağırlığı bizon ekseni etrafında toplar. Saatlerce hiç durmadan çalışsanız bile bel tutulması veya fıtık gibi sağlık açısından önemli hastalıklara karşı sizi korumada yardımcıdır.
Bir başkasını anlamanın en iyi yolu, kendini onun yerine koyabilmektir. Kendinizi onun yerine koyamazsınız ama onun yerine koyabilirsiniz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet Rasûlü Rabbina bil hak. Sallu ala Rasulina Muhammed. Allahümme salli ve ala ali seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Esselamu aleyküm kıymetli kardeşlerim. Efendim, sizlerle bizleri bu ekranlarda buluşturan Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Elhamdülillah ve şükrü lillah diyoruz.
Kıymetli kardeşler, inşallah bugün de sıkıntılarımızı dinleyeceğimiz, dertlerimizi dinleyeceğimiz metafiziksel aleme bir yolculuğa çıkacağız. Sohbeti ihvan, kardeşçe sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. İnşallah bu muhabbetimizin neticesinde sıkıntılarımızın izalesini ümit ediyoruz. Dertlerimize derman bulmayı ümit ediyoruz. Belaların, musibetlerin de izalesini ümit ediyoruz inşallah. Dertlerimizi, sıkıntılarımızı dinlemeden, üzerimizde sihir olabilir mi, musallat olabilir mi, nazar olabilir mi konuşmazdan evvel yine ne yapalım? Risale-i Kutsiye'den, İsmet Garibullah Hazretlerinden bir beyt okuyalım kıymetli kardeşler. Bu beyt ile inşallah yine kısa bir sohbet vermiş olalım. Bu zatlar oldular mahbubu yezdan. Bu zatlar gavs-ı alem kenzi rahman. Bu zatlar ruhu alem sırrı sübhan. Bu zatlarla aziz hakka gidelim, cemali ba kemale seyridelim. Evet, bu zatlar oldular mahbubu yezdan. Bu zatlar yani Allah'ın dostları, Allah'a dost olanlar ne oldular? Mahbub ne demek? Sevgili demek. Yezdan ne demek? Farsça'da Allah'a yezdan derler yani. Yani Allah'ın sevgilisi oldular. Allah'a dost olanlar, Allah'a veli olanlar, Allah'ın sevgilileri, mahbubları haline geldiler. Ve bu zatlar sevgili olmakla beraber öyle bir makama kavuştular ki, bu zatlar kutbi aktab bahri umman, Allah Allah. Bunlar kutupların kutubu oldular. Dünyada 4 tane kutup vardır kıymetli kardeşler. Yani o velilerin de kendi işlerinde makamlar var değil mi? Gavus makamı, kutuplar, kutbul aktab, kutbul irşat, kutbul efendim efra. Yani bunların da kendi işlerinde bir vazifeleri var. Ne diyoruz? Kırklar, yediler, üçler, beşler. Ya bunlar hep efendim hakikaten velilerin efendim böyle kırklar toplantısı olur. 40 veli bir araya gelir. Manen tabii yani ruhen, bedenen değil. Dünyadaki 3 büyük veli bir araya gelir, 5 büyük ve hani nasıl şimdi Birleşmiş Milletler var, bilmem neler var. Bunlar böyle toplanıyorlar. Aynı şekilde velilerde de var bunlar. Evliyalar ama onlar hakiki olanlar. Onlar hakiki. Bir gün böyle Hızır Aleyhisselam'ın peşine düştü bir tane adam. Bir evliya, bir Allah dostu. Dedi ki sen dedi bizim meclisimizde yapamazsın dedi. Hiç dedi gelme. Ya ben illa gelmek